Ha, tamam hocam. Ağrı kesiciyi yaptım. Ama ağrısı hala devam ediyor. 3 saat sonra. Tamam. Söyleyin, yazıyorum ben.
Pardon.
Evet hocam, dinliyorum sizi. Yazıyorum.
Bir hasta soracağım.
Evet, anladım. Peki hocam, tamam.
Çok kısa.
Aldım notunuzu. Teşekkürler.
Biriniz bakın lan buraya.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin.
Yükseltirim. Biriniz buraya bakacaksınız.
Hey, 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 hey. Şşt. Ne bağırıyorsun be? Derdin ne?
Kızım.
Elif'in babası ameliyatı öğrenmiş. İşte gelip buraya ne olduğunu öğrenmek istedi. Kibarca.
O kadar kibardı ki az kalsın bankodaki hemşireleri öldürecekti kibarlıktan. Allah'tan Mehmet Ali'nin bir dolap derili böyle altın yumruk hali vardı da.
Yalnız ben adamı sonradan araştırdım. Kendi sikletinde bayağı kariyerli bir boksör. Direkten dönmüşüm yani.
Hadi ya. Elif'in babası boksör müymüş?
Kapı gibi.
Sorun yok. Elif'in babasının kafası hala karışık. Ama annesinden aldığımız imzayla operasyon başlayabilir. Yani hastanı ameliyata alabilirsin.
Hocam duydunuz hastanız.
Nasıl yani? Operasyonu sen denetliyorsun, senin hastan değil mi?
Orhan Hoca'nın.
Ne zamandan beri?
Babanın boksör olduğunu öğrendiğinden beri.
Mutlu haberleri verme görevi Orhan hocamızda. Hocam sakat bir durum olursa eldivenleri hazırla, tamam mı? Mehmet Ali'de bir çift var, ödünç alır seni.
Yıllar sonra ortaya çıkıyorsun ve kızımın sağlığı hakkında karar vermeye çalışıyorsun. Buna hakkın yok.
O benim de kızım.
Kızın 2 yaşına kadar. Sonra sen kararını verdin Taner.
Beni Elif aradı. Burada olmamı o istedi. Seni düşündüğü için Çiğdem. O ameliyattayken benim senin yanında olmamı istediğini söyledi.
Ben senin.
Okyanuslar kadar, dağlar kadar, denizlerin en derin yeri kadar. Babamı aradım diye kızma bana, olur mu? Çok yoruluyorsun diye aradım. Biraz yardım etsin istedim.
Çok iyi yapmışsın kuzum. Düşünceli kızım benim.
İçeri girmesi lazım artık Elif'in.
Tamam. Uyandığında yanında olacağım, tamam mı?
Helal olsun vallahi ya. Ne kadar cesur bir kız. Görüyorsun değil mi? Annesine moral veriyor, babasını arıyor.
Evet, cesur, olgun, harika bir kız.
Harika tabii. Ne oluyor gene sana ya? Harika tabii.
Bir şey oluyor bana doktor, sana ne oluyor? Ha? Bütün kanserli çocuklar sana göre kusursuz, mükemmel, harika. Ama istatistiklere göre bazıları normal çocuklar, korkak çocuklar, korkabilen çocuklar.
Ya senin gaddarlığın nereye kadar?
Öyle değil mi ama? Ha? Bazıları ödlek olacak ki cesur olanları takdir edebilesin.
Ya hocam kız zor durumda, çok acı çekiyor. Ama bütün bunlara rağmen kendince bir zerafetle baş ediyor bunlarla. Şimdi ben buna hayran olmayayım mı yani?
Sen o kızda zerafet görüyorsun çünkü zerafet görmek istiyorsun.
Ha sen de onda zerafet göremiyorsun çünkü o zerafetin binde biri yok sende.
İnsanları putlaştırmak sizde hastalık haline gelmiş. Ortada hiçbir şey olmasa bile hayran olunacak bir şeyler buluyorsunuz.
Ha biz kötüyüz yani öyle mi? Hı.
Hatta hiç bakmamanız gereken yerlerde bile hayran olunacak şeyler görüyorsunuz. Mesela muhasebedeki o güzel kız.
Kim o güzel kız? Ha Meral. Ya ne olmuş? Evet cici bir kız.
Ha, cici bir kız, çok cici bir kız canım. Ha, evlisin. Doktor, hatırlatırım sana, evlisin.
Ya doktor bir dakika ya bana şunu söylesene. Ben ölmek üzere olan küçük bir kızı sevemez miyim sana göre? Bunu mu diyorsun?
Ölümün yaklaştıkça zaten birdenbire herkes seni sevmeye başlar.
Ama sen de baston kullanıyorsun. Buna rağmen kimse seni sevmiyor.
Çünkü ben ölüm döşeğinde değilim, sadece zavallıyım ha. Ayrıca bastonuma laf etme. Bunun sayesinde herkese her istediğimi yaptırıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.